Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G videosu çekiyoruz. Arkadaşlar sıkmaya basarken ekran dönüşü. Bunu herkes arıyor ama bunun bir tane bile galiba videosu yok. Şimdi size bunu gösteriyorum. Ayarlarımıza tıkladık. Bakın burada nişan alırken kamera dönüşü var. Ona aça basıyoruz. Eğer kapata basarsanız kapata basarsanız Kapata basarsanız yine oluyor. Şu, ama şu tuş bende kilitlem, kilitlemişim. Bu, bu tuş var ya, bu sıkma şeyi. Üstüne şey oldu. Bunda şey var. Neydi onun adı? Kilitlemişim, bu tuş görünmüyor. Yani bunda ekran çevrilmiyor silah. O yüzden bunu kilitlemişim. Ve onu açtık mı? Arkadaşlar bakın. Ekran çevirebiliyoruz. Sizin için bir tane de el atayım. Durun hızlıca. Bir tane şu an vardı, el atalım. Gösterdik. Bu arada bazı taktikler de göstereyim size. Mesela en iyisi şu. Bak tam. Lan ya kanka. Şöyle. <coughs> Burada arkadaşlar hastayım. Ya oğlum pusmayın ya. Pardon, arkalamayın. Ya. Oğlum iki kişisiniz, ne yapayım? Bak tam şöyle ucundan baksana. Şu gel güzel kafanı gösterir misin? Artık ama kankam. Lan bir durun, mermi değiştireyim, bu ne? Tamam.
Bir de şunu göstereyim arkadaşlar tam. Bak şu. Lan ne yapıyorum? Tam bomba. Bunu bilenler çok var ama yine göstereyim, bakın tam ucundan. Böyle yapıyorsunuz ya. Heh. Yani canım yok ya. Biraz da M yirmi dört oynayalım arkadaşlar. Ya nasıl gitmez o? Bir yerine durar mısın? Hayır. otuz beş sayı kaldı. Ya uf. Lan ölmeyin. Ben size için sıkmaya basmadı ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz.